Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm. Ben Yemlikci Erkan. Bir müşterimizin özel isteği üzerine böyle hem patok demiri hem de dörtlü kitleme yaptık. Görmüş olduğunuz gibi kitlemeyi ayrı ayrı da kullanabilir, buna da koyabilir, fark etmez. Abimiz bizden böyle bir şey istedi. 3 bunu duvara dayayacak. Duvara da dayayabilir. Hayvan doğum patoğu da yapabilir. Normal bunu dışarıda koyabilir. Bir tane de suluk verdik abimize. Sabah geldi, siparişini verdi. Görmüş olduğunuz gibi parasını da aldık. Gelip birazdan teslim alacak inşallah. Bunu arkadaşlar mesela bunu kullanmak istemese kitlemeyi çıkartacak. Bunu buradan duvara monte edecek. Duvara monte ettiği zaman zaten bunu da buraya erkek dişil yaptık. Şöyle şu yerden de yere de monte edecek. Bunu böyle kapı olarak da kullanabilecek abimiz. Şimdi monte olmadığı için şu şekil. Böyle arkadaşlar yan yana doğum patokları da yapıyorum. Aklınızda olsun. Benim yoğunluğum yoncalık kitleme olduğu için fazla bu işlere girmiyordum ama yaparız yani, sıkıntı yok. Bakın abimizin özel isteği üzerine dörtlü yaptım. Bir tane de suluk. Nasıl olmuş? Bunu arkadaşlar 3 metre de yapabiliyorum. Hani fark etmiyor. Sizin abimiz bir buçuğa, 1.20'ye 1,5 istedi. Yani 4-5 tane hayvanı varmış. Onları da işte böyle buradan yemleyeceğim diyor. Zaten ön kapısını açacağım diyor. İstediği zaman çıksınlar girsinler. Sağım iğne mine vuracağım zaman diyor. Bunları diyor devreye gideceğim. Mesela bunları buradan şu an mesela yukarı kaldırdım. Böyle normal kilitlenmeden de yem verebilir. Aşağı indirdiğiniz zaman kafasını soktuğu zaman buradan tak kilitleniyor, görüyorsunuz. Açtığın zaman da hepsi birden açılıyor. 10 numara 5 yıldız. Beğendin mi lan?
10 numara olmuş şaka.
10 numara mı olmuş? Evet, görmüş olduğunuz gibi hak ettik. Biz salep içelim, çizi ve yiyelim. Acıktık. Bakın arkadaşlar mis gibi oldu. Bugün de havanın maşallah var. Hava güzel ama buz gibi.